Eminim hepiniz eğer bir arkadaşınız yoksa arkadaşınız olacak birini bulun ve eğer bulursanız kıymetini bilin sözünden haberdarsınızdır. Ne de olsa sadık bir arkadaş bulmak bizim zamanımızda oldukça zor bir şey ve bugün sizlere birbirleri için en göz korkutucu şeyi bile yapmaya hazır olan ve bütün bunları da hiçbir paranın satın alamayacağı gerçek dostlukları için yapan iki dostun hikayesini anlatacağım. Birkaç yıl önce bir seri fotoğraf dünya medyasına yayıldı. Bu fotoğrafta genç bir adamın arkadaşının cenazesine parlak sarı bir elbiseyle gittiği görülüyordu. Tabii ki bu her gün rastladığımız bir durum değil. Ancak asıl şaşırtıcı olan şey törene katılırken giydiği kıyafetin törendeki diğer insanlar tarafından garipsenmemiş olmasıydı. Hatta törende olanlar o adama tek bir kelime bile etmediler. O gün Barry Delaney adındaki genç adam parlak sarı dar elbisesinin içine sığmayı zar zor başarabildi. Sonrasında da elbisesine eşlik etmesi için diz altı pembe çoraplarını giydi. Sonra da arkadaşını ebedi yolculuğuna uğurlarken kendisini alkole boğdu ve tören boyunca içti. Afganistan'da öldürülen arkadaşı Kevin Elliott için içiyordu. İnsanlar bu kılığın arkasındaki sebebi öğrendiğinde gözyaşlarını tutamadılar. Elliott'ın vakitsiz vefatından 3 yıl önce bu ikili bir anlaşma yapmıştı. Anlaşmaya göre eğer ki Elliott sağdayken öldürülürse Delaney onun cenazesine elbise giyerek gelecekti ve işi olabildiğince de göz korkutucu yapmışlardı. O anlaşma sırasında 25 yaşında olan Delaney, arkadaşının savaş için ülkesinden ayrılmadan önce ne kadar korkmuş olduğunu nasıl net hatırlıyorsa, bu anlaşmayı ve anlaşmayı yaptıkları o günü de o kadar net bir şekilde hatırlıyordu. O zamanlar 24 yaşında olan Elliott, Afganistan'dan geri dönemeyeceğine emindi. Orada görebilecekleri ve baş etmek zorunda kalabilecekleri hakkında konuşurdu. Bu alışılmadık anlaşmayı yapan fikri de Barry'nin aklına bir anda gelmişti. Bu fikrin arkasındaki amaç da birliğinin Afganistan'a gönderildiğini öğrendiği için mutsuz olan arkadaşını biraz olsun neşelendirmekti. Bu yüzden arkadaşını biraz mizahla desteklemek istemişti. O gün iki yakın arkadaş farazi bir cenaze üzerinden şakalar yapıp durdular ve elbisenin olabilecek en parlak renkte olmasına karar verdiler. Tabii ki o zaman ikisi de bu konuşmanın ve şakaların bir gün gerçek olabileceğini öngöremezdi. Afganistan'a gitmek için ayrılmadan önce veda etmek için arkadaşını ziyarete gelen Elliott, yaptıkları anlaşmayı bir kez daha dostuna hatırlattı. Daha sonra ortaya çıkacaktı ki Barry verdiği sözü gerçekten de tutmak zorunda kalacaktı. O gün birbirlerini son kez gördüler. Sonrasında ise Elliott arkadaşını birkaç ay içerisinde sadece iki defa daha arayabildi. Bir süre sonra da trajik haber Barry'nin kulağına gitti. Bu trajik haber en yakın arkadaşının artık hayatta olmadığının haberiydi. Cenazedeki sıra dışı kılığına kimse tek kelime bile etmedi. Birkaç garip bakışı yakalamış olsa da cenazedeki çoğu katılımcı ikilinin yapmış olduğu anlaşmadan haberdardı.
Delaney törenin sonuna kadar dirayetli kalmayı başardı. Ancak arkadaşının mezarına eğilip elbisesinin rengini beğenip beğenmediğini sorduğunda en yakın arkadaşının bir daha onun hiçbir sorusuna cevap veremeyeceği gerçeğiyle yüzleşti ve daha fazla güçlü kalamayıp gözyaşlarına boğuldu. İnsanlar Barry'nin dostu için yaptığına saygı gösterip ellerinden geldiği kadar onu desteklemeye çalıştılar. Nihayetinde herkes böyle bir şey yapmaya gönüllü olamazdı. Bu hikaye gerçek dostları birbirleri için en umarsız ve en aptalca şeyleri bile yapmaya hazır olan gerçek dostları bulmanın ne kadar zor olduğunun bir kanıtı aslında. Ve bu dostlukların kıymeti kesinlikle bilinmeli. Çünkü bu dostluklar dünyadaki tüm altın rezervlerinden daha kıymetli.